Bu da üçlük.
Ben gideyim abi artık.
Pes mi ediyorsun?
Evet.
Sen kolay kolay pes etmezsin.
Ne haber Mert?
İyilik senden.
İyi. Ne haber Savaş?
Benimle de oynasana. Eski günlerdeki gibi. Hem bak istiyorsan ortaya iddia falan da koyabiliriz.
Eski günlerdeki gibi.
Ben gideyim abi ya.
Ya neden? Daha çok erken. Hem bak kız sana meydan okuyor.
Gerçekten gideyim.
Kaçıyorsun yani. Ya Savaş merak etme yemem ben seni. Hem sen oynamazsan Mert ikiye bir kalır.
Hadi oğlum on dakika.
Tamam. On dakika ama sadece.
Ben Mert'le olayım, siz de Tuğçe'yle olun ha.
Tamam.
Kimseler anlamaz, bir tek ben ağlarım. Kimseyi bağlamaz
Demek ki neymiş? Basketbol oynarken de flörtleşilebiliyormuş.
Sanma tek gün bile vicdanım sızlamaz. Olan olmuş bir kere, bu kadar silip baştan yazılmaz. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et. Ne ileriye ne de geriye yolum yok.
Atmayacak mısın?
Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da Şuraya terk et Allah aşkına beni azar et.
Melisa? İyi misin?
Ya çok acıyor.
İyi misin?
Ya Savaş, kalkmam için yardım eder misin?
Ederim ederim.
Sağ ol.
Ver.
İyi misin?
İyiyim.
Ee, Mert. Gel biz devam edelim.
Böyle başına mı bekleyeceksiniz?
Güzelim, acıktın mı sen? Hı, bir şeyler hazırlayayım mı sana?
Gerek yok.
Yapsam yersin ama değil mi? Yersin, yersin.
İyi misin?
Gidebilirsin artık.
Teknede ne oldu Selin? Bak, Nazlı'ya söyleme dedin, söylemedim ama orada bir şey olduğunu biliyorum.
Bir şey olmadı. Bana arada gelirler böyle.
Babam mı bir şey yaptı? Anlat.
Kimse bir şey yapmadı, olmadı dedim.
Ben salak değilim kızım, bir şey olmuş. Öğrenmeden de gitmeyeceğim.
Annemin konuştuğu bir şey duydum, moralim bozuldu. Önemli bir şey değil. Sormasana artık.
Önemli değilse Nazlı'ya niye söylemiyorsun?
Bazen her şeyin cevabını veremez insan. Ya sen niye zorluyorsun?
Çünkü öğrenmeye çalışıyorum.
Çalışma. Söylemek istemiyorum. Anne kız arasında bir şey. Hem sen gitsene artık ya. Niye duruyorsun? Geçti gitti bitti.
Yani umarım geçmiştir.
Ali uyumak istiyorum.
Nazlı gelmeden çıkmayacağım.